Arkadaşlar. Bugün sizlerle hoverboard.
O kullandığın şeyin adı ne?
Hoverboard.
Dengeyi sen mi sağlıyorsun?
Evet, sen sağlıyorsun.
Sağlamak kolay mı peki?
Birazcık zor. Ama öğrenirsen kolay olur.
Etrafında dönebiliyor musun?
Evet.
Hadi bakayım o zaman biraz git bize tanıt hoverboard'unu.
Böyle şey yap, kendini öne atınca öne gidiyor. Arkaya atınca arkaya gidiyor.
Yokuşta nasıl peki?
Yokuşta böyle gidiyoruz. Böyle.
Şarjı rahat oluyor mu?
Şarjı genellikle gecelerde bitiyor.
Yani bayağı kullanabiliyorsun. Sabahtan çıksan
Sabahtan çıksa geceye kadar gelebilir.
Ha, full şarj seni idare edebiliyor akşama kadar.
Hı.
Çok güzel. Kullan bakalım.
Tamam.
Bir de gel.
Bay bay.